Resul Bey'i de davet edelim stüdyomuza.
Anadan babadan yardan bir haber yokmuş. Uçun kuşlar uçun İzmir'e doğru.
Güzel İzmir'imizden bir talip daha geldi. Sen neresindensin?
Merhaba, merhaba Zuhal Hanım, nasılsınız?
Merhaba canım, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Sağ olun. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Neresinden geldin?
İzmir Karşıyaka, Emek Mahallesi.
Çok teşekkür ederim. Aa, Karşıyaka. Karşıyaka'ya bir kez daha selamlar, sevgiler.
Nasılsınız Resul Bey?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Gamze Hanım?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Aslen İzmirlisiniz.
Aslen İzmirliyim, Karşıyaka'da.
İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, market işletiyorum orada.
Anladım. Yaşınız kaç?
Yaşım 26.
26 yaşındasınız. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Market işletiyorum kendim. Emek Mahallesi'nde. Tatlı, kendi yerimiz.
Kendi yeriniz mi?
Tatlı güzel bir market.
Anladım. Ailenizin haberi var.
Annemle kalıyorum. Annem biliyor.
Kaç kişisiniz ailede?
Dört kardeşiz. Abimin kendi dükkanı var. Kardeşimle birlikte. Bir küçük kardeşimle benimle beraber.
Tek bekar siz misiniz?
Aslında üç bekarımız var. İki kardeşim var.
Anladım. Evlenince peki nerede yaşamayı düşünüyorsunuz?
Aslında İzmir'de.
İzmir'de.
Evet.
İşin orada, dükkanın orada. Değil mi?
Hı hı.
Peki
İzmir'de çok güzel zaten. Tam yaşanacak bir yer.
Ya abla orada doğup büyüdüm. Oranın insanlarını biliyorum. Kusura bakmayın, bir de yanınıza çekiniyorum. Ben sizi gördüm. Çok mutlu oldum hani gerçekten.
Gerçekten mi?
Ben size küçüklüğümden beri hayranlığım var.
Ay canım, teşekkür ederim.
Sihirli Annem'den beri izliyorum zaten ben sizi gerçekten.
Ay doğru, bir nesil benimle büyüdü. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, eksik olma. Ne güzel bak. O zamanların o kadarcıkları şimdi kocaman oldular.
Şu an şuraya bakar mısın?
ben de hatırlıyorum,
Aynen.
Değil mi?
izliyordum.
Vallahi ne güzeldi.
Bütün programlarınızı izlerdim hani.
Canım benim, teşekkür ederim. Baban hayatta mı?
Babam hayatta kendisi.
Ama annenle yaşıyorsun sen.
Annemle yaşıyorum.
Hı.
Bırakamam.
Bırakma tabii, niye bırakacaksın anneni?
<laughs> Peki evlenince ayrı mı yoksa anne de yanında mı?
Ya fark etmez aslında da annem pek zararı olmaz ya. Annem der ki karşına çıkacak insan nasıl olur?
Ya zararı olacağından değil tabii ki de, öyle demek istemedim de.
Annem karşına çıkacak insan nasıl olursa olsun seninle anlaşabiliyorsa sıkıntı yok yani.
Yok.
Ben de katlanırım hani ayrı da kalırım.
Yok. Sorun anlaşmak, anlaşamamak değil yani. Hani ben yaşamak istemiyorum yani ilerisi olursa tabii. Ya belki bunları konuşmak için şu an çok erken, bir tanışma yoluna girdikten sonra bunlar konuşulacak. Ama hani aynı evde yaşamak tabii ki de istemem. Sadece iki kişi girip üç kişi, dört kişi oluruz evde artık. Çoluk çocuk.
Ya inşallah tatlı güzel bir aile.
Öyle istiyorum.
Şaduman abla şu an biraz gergin ve mikrofon istiyor. Vermezsen ben de paparayı yiyeceğim. Onun için Vermek durumundayım.
Gamzeciğim, sen de doğuracaksın, anne olacaksın.
Hı hı.
Sen de bu günleri göreceksin.
İnşallah.
Anne ne demek aynı evde oturmak istemiyorsun?
Ya bu bir tercih meselesi sonuçta oturan...
Ne yap? Tamam, tercihimiz, ne yapalım? Doğuralım, sizlere verelim. Ondan sonra biz kenara mı çekilelim?
Hayır, ne alakası var? Her evlenen <laughs> aileyle beraber mi yaşıyor?
Ne demek ya o?
Bu bir tercih meselesi yani. Ben kaynanamı, kayınpederimi yanımda istemiyorum.
Sen denizi görmeden paçalarını sıvıyorsun. Dur bakalım, çocuğu bir tanı çık.
Ben ne dedim?
Ondan sonra bunları sorarsın.
Ben ne dedim az önce bunları konuşmak için belki erken dedim değil mi?
Bak yavrum, bunu hiçbir zaman unutma. Sen de anne olacaksın. Ha, bizler doğuralım, sizlere verelim, kenara çekilelim.
Ya ne alakası var? Çok farklı yerden giriyorsunuz.
Öyle mi yani?
Yapmayın Allah aşkına.
Kenara çekilmek değil tabii, estağfurullah ama bir müsaade etmek belki de.
Ne alakası var Zuhal Hanım?
Ben zaten ne dedim az önce bunları konuşmak için bile erken dedim.
Dedi dedi.
Ama beraber otursan sana faydası olur, zararı olmaz.
Hayır ya hayır yani bir hafta olur, iki hafta olur.
Şadıman ablacığım, şimdiki gençler oturmaz.
Devamlı ben aynı evi yaşamak, paylaşmak istemiyorum.
Zuhal Hanım, onun için işte gençler evlilik yapamıyorlar.
Ya hiç alakası yok yani.
Armudun sapı var, üzümün çöpü var.
Özellikle bu devirde kimsenin ailesi yani anne babası yanında olmuyor. Herkes karı koca baş başa istediği gibi hayatı yaşıyor.
Gamzeciğim tamam. İkna ettikten sonra, beğendikten sonra onu dışarıda da konuşabilirsin. Hemen önden kestirip atıyorsunuz.
Kestirip atmıyorum. Bunlar için erken dedim. Ayıramam yanımdan dedi. Oradan esinlenerek bu soruyu sordum. Yoksa sormayacaktım yani.
Sorabilir canım o da. Tabii ki sorabilirsin tabii ki canım. Tercih meselesi Ezgi.
Şimdi Zuhal abla, sonuçta beyefendi kaç yaşına kadar annesiyle büyümüş zaten. Bıraksın da o zamana kadar da eşiyle vakit geçirsin sadece yani. Annesine at demiyor ki, ben onun demek istediği şeyi çok iyi anladım. Şaduman ablacığım yanlış anladı galiba.
Ben annesini istemiyorum demedim ki, öyle şey mi olur?
Aa, ne diyor Zuhal Hanımcığım?
Özellikle zaten taliplerime ailene saygın var mı diye soruyorum yani. Varsa benim için çok iyi yani, öyle bir şey söylemek istemedim.
Ya her zaman yaşadığın zaman aileyle hiçbir zaman zararı gelmez Gamzeciğim.
Bu konuyu
Ya zararı gelmez.
Faydası olur, zararı olmaz.
Beyefendi az önce ne söyledi? Zararı yoktur. Ben de dedim ki tabii ki de zararı olamaz.
Belki aile apartmanıdır.
Baş tacılar ama aynı evi paylaşmak istemiyorum ya.
Gamzeciğim işleri güzel, aile apartmanı da olabilir.
Ben gelin olacağım, evleneceğim.
Senin en üst katta oturabilirsin.
İlk evliliğim aileyle yaşayacağım.
ay aynı anda konuşmayın kız, dur sen de bir müsaade et.
Var mı böyle bir şey?
Bir sen üst katta o alt katta yaşar belki diyor. Ama tabii tercih meselesi. Bu konuyu Demir abi açıklığa kavuşturacak.
Bir evde zaten iki aile olmaz ya.
Şimdi günümüzde aileyle oturmak çok zor. Ben anneme gençken söz vermiştim beraber oturacağız diye bir şeye kızıp yıllar önceye gittim şimdi. Ve gerçekten de evlendikten sonra 4 yıl annemle oturdum.
Telefon icadı olmuştu değil mi o zaman Demir abi?
Telefon, cep telefonu yoktu. <laughs>
Bayılıyorum, ne yapayım? Uğraşacağım kimse yok başkası. Cep telefonunu kastettim ama.
Cep telefonu yoktu.
Cep telefonu yoktu tabii.
<laughs> Normal telefon vardı.
O zaman aynı evde yaşamak başka bir şeydi. O zamanki koşullarla, şartlarla şimdiki bir değil.
Valla 4 yıl oturdum Zuhal Hanım. Ama sonra yollarımız ayrıldı rahmetliyle.
Bak 4 yıl oturmuş. Allah rahmet eylesin.
Biliyoruz böyle bir bayan hiçbir zaman için erkeğin annesinden yaşamaz. Bunun bilincindeyiz ama önden kestirmesi yanlış.
Ama erkek kayınvalideyle yaşar ama.
Kim?
Erkek kayınvalideyle yaşayacak ama.
Onların sorunu, benim sorunum değil.
Yok öyle.
Dur bak Şerif abla, Allah eyvah Şerif, konuş Şerif.
Diyoruz, ne yapmak lazım? Ne
He ne?
Ne?
yapmak lazım?
Ne?
Ben şimdi bir soru soracağım.
Ne yapacak? Sor.
Pekala bak kaynayla oturana oturuyorsunuz diye kızıyorsunuz. Oturmayana oturmuyorsunuz diye kızıyorsunuz. Çaya gidene gidiyor diyorsunuz. Gitmeyene gitmiyor diyorsunuz. Ayrı gezene geziyor diyorsunuz. Gezmeyene gezmiyor diyorsunuz. Şimdi ne yapılacak bakalım?
Ha?
Orta kararı sizden bekliyorum.
Ah!
Ne yapsın bu kadıncağızlar? Ne yapsın? Doğurup biz bir kenara mı çekilelim diyorlar. Haklı onlar da, anne tarafı. Anne tarafı haklı kendince. Ama gençler de haklı. Artık devir değişti. Ortak bir yol bulunur. Değil mi? Evet. Var mı başka soru?
Bana sormak istediğiniz sorular var mı?
Resul neye uğradığını şaşırdı şu an. Nereden nereye geldik diyor.
Ya hayır, zaten Gamze Hanım ben arada izliyorum. Hani gülerken Gamze'sini yakalıyorum da orada bir çukur oluyor ya. İşte beni o çukura gömsünler yani.
Anlamadım hiçbir şey.
Gerçekten çok tatlı bir Gamze'si var.
Duymadım, gerçekten duymadım. Ne dedi?
Gülerken senin şurada gamzen oluşuyormuş. Orada bir çukur oluyormuş.
Heh.
Beni o çukurla
Gömsünler.
Allah etmesin.
Amin.
Tabiri caizse
Tatlı bir tebessümü var yani demek istedim, anladın mı?
Gamzem yok ki, benim adım Gamze ama benim Gamzem yok. Var mı?
Ekranda göründüğü gibi değil, evet var.
var diyor. Var diyor.
Gamzeciğim delikanlı nerelere katlanıyor?
Resul var diyorsa var.
Efendim?
Sen bir annesini katlanamadın.
Hayır, ekranda Zuhal Hanım ekranda gözüküyor zaten, belli oluyor.
Bak var diyor, ekranda görüyorum ben Gamze'sini diyor. Yakalamış.
Bilmem, ben olmadığını biliyordum ama.
Ben ona kahkaha attırırım, sıkıntı yok.
Neyse.
Evet.
Gamzeler karıştı herhalde.
Ama televizyon en az bir 5 kilo bir de Gamze koyuyor yani.
Evet, Gamze'leri karıştırmıyor. Evet.
Kamera koyuyor, o Gamze'yi koyuyor kameraya, bir de 5 kilo koyuyor. Evet. Ne oldu? Burada da bir Gamze daha var.
Gamzeler karıştı abla.
Onun Gamze'si var.
Gamzeleri karıştırmadı. Sen doğru Gamze'ye
Evet.
Doğru Gamze'ye
geldin değil mi?
Gamze'de Gamze vardı.
geldim.
Diğer Gamze'de Gamze yok.
Hayır, gülerken şurasında çukur oluyor ya.
Gamze yok. Evet, onda çok belli oluyor oldu.
Evet.
Şurasında çukur oluyor ya bak, çizgi şeklinde. Sizde var.
Bende var, evet. Ama o Gamze'de dur. Açayım ben paravanı bir baksınlar ya şu Gamze. Ha var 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 biraz ya. Var Gamze.
Var var.
Var var. Var bak, gül bakayım. Var ya var, şurada oluşuyor birazcık.
Ben ona kahkaha attırırım Zuhal Hanım.
Ben ona kahkaha attım. İnşallah Allah hep güldürsün. Gene gene geldi o balon. Biz dün bunu patlatmamış mıydık ya?
Evet.
Geri mi geldi? Gene mi Gamze'ye? Acaba gene mi ona? Onadır ya, aynısı.
Ay.
Evet.
Güzeller içinde Güzeller içinden.
Bence de. Gel burada patlat, korkuyorlar. Yaşça büyük abilerini salan var burada. Maazallah, hafazan Allah. Vallahi gene içinde not varmış. Orada orada git ötede patlat kızım. Hadi ötede patlat. Patlamıyor mu? Ercan iğnenin ucu körelmiş. Patlamıyormuş. Yedek iğne var mı? Patlamıyor mu gerçekten? Ver bak, sen tut bakayım. Dur. Bana yapma bu. Ya. Dur ben gideyim. Ha! Ay. Ya biliyordum ya. Demir abi iyi misin? Kimin? Ercan daha fena oldu balondan. Evet. Not var gene. Mikrofon var mı? Yeni bir not değil mi? Getir bakayım ne demiş.
Senin için geliyorum Caner.
Aa, geliyor.
Evet. Geliyormuş.
Geliyor mu? Evet, bugün geliyormuş.
Bugün mü geliyormuş?
Bugün geliyormuş Caner Bey. Evet, yeni bir duyum aldık.
Tamam Tamam bekliyorum.
Caner Bey burada. Hadi bakalım gelsin. Evet.
Bizim için yorum yapmak isteyen var mı? Bizim için yorum yapmak...
Yorum yapmak isteyen var mı diyor Gamze. Ziya abi. Saatler olsun, tıraş olmuşsun.
Teşekkür ederim. <clears throat> Zuhal Hanım, ben Adana Kozanlıyım. Bugün Kozan'ın 2 Haziran Kurtuluş Günü. Kozanlı hemşehrilerim, Kurtuluş Gününüz kutlu olsun.
Evet, Adana'ya selamlar.
Allah'ım bir daha bizi ve bizden gelen neslimizi bırakmasın.
Kutluyoruz biz de. Evet. Yorumunu da alalım Ziya abi.
Ya şimdi dedi ki kız, ben dedi kaynanamla oturmam dedim yani.
O konuyu geçtik.
He. Ben çok uygun gördüm. Bir çay iç tane yani. Oldu mu Gamzeciğim?
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Peki. Cemal?
Gamze ben Evet. Gamze, ben çok fazla konuşmadığınızı düşünüyorum. Bir çay davet edip orada çok fazla şekilde birbirinizi tanıyacağınızı düşünüyorum.
Hı hı. Anladım.
Burada çok fazla konuşamadınız bence.
Tamam. İsmail, dur ben senin yerine yorum yapayım mı?
Dur, Kaan yapacak, Kaan.
Dur ben, hayır ben yapabilir miyim onu?
Ha bir dakika, Kaan yorum yapacak.
Gamze, ben de sizi çok yakıştırdım. O sorunu da çayda halledeceğinizi düşünüyorum.
Bir konuşarak.
Konuşarak.
İsmail'cik karşı.
İsmail kardeşim, ben Gamze'yi çok iyi tanıyorum ama kararı olumsuz olacağını düşünüyorum.
Karşı.
Ama öyle dediklerimde de haklı çıkıyorum zaten.
Olumsuz olacak yani.
Gerçekten söyledikleri de doğru çıkıyor.
Yani değil mi Zuhal abla?
Tutturdu yani bugüne kadar, inşallah yanılır bu sefer.
Hayır, her cümlesi kardeşim ben Gamze'yi çok iyi tanıyorum ya, tanıma artık bir zahmet.
Ha evet.
Ama aslında ben olumlu bakıyordum ya.
İyi hadi açalım o zaman, kararını versin Gamze.
Haydi Gamzelim gece yanar tenim. Haydi Gamzelim bu gece raks edelim. Haydi Gamzelim gece yanar tenim. Haydi Gamzelim bu gece raks edelim. Haydi Gamzelim gece yanar tenim. Haydi Gamzelim bu gece raks edelim. Haydi Gamzelim gece yanar tenim. Haydi Gamzelim bu gece raks edelim. Haydi Gamzelim.
Benim çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Kalbimde yaşıyorsun ama kiranı vermiyorsun. <laughs>
Espri katmak istedim hani.
Resul çok güzelmiş ya. Esprili de ha Resul.
Not, ev sahibi olan Zuhal Topal, bu kısa zamanda onunla bir yemeğe çıkmazsan seni kapı dışarı edecekmiş.
Aa öyle miymiş? Öyle mi yapacakmışım?
Aslında gönül bahçemin en güzel çiçeğini getirmek isterdim ama yanında solup kalacağı için ben de solmaz bir şey getirdim hani.
Hı hı. Ya düşünmen yeter. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Düşünmen yeter.
Ne laflar ne laflar, ne romantik. Ne getirmiş?
Solmayacağı için
Evet. Çok tatlı.
Aa çok güzel.
sen de öylesin.
Çok tatlı.
Aa canım.
Evet.
Peki kararını da alalım Resul'le ilgili. Çok ince bir insan gördüğümüz kadarıyla, çok kibar.
Şu an kusura bakmayın hani heyecandan ne diyeceğimi bilmiyorum da.
Yani çok teşekkür ediyorum. Yani çok sağ olun ama hani ben bir geleceği göremiyorum yani hani.
Anladım. Yok gerçekten çekindiğim için böyleyim de. Ya İzmir'de güzel bir hayatım var.
Hı hı.
Yani pek kendimi de şu an anlatacak bir
Şeyin olmadı fırsatın, evet.
Anladım, anladım.
şeyim yoktu.
Bir sohbete gitmek ister miydiniz Gamze? İstemiyor musun?
Aslında tanımasını çok isterdim gerçekten.
Ya onu demeyeceğim de.
Yani nezaketen yani çaya çıkarmak istemediğim için.
Farkın anladım.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim? Mikrofonum açık mı Ercan? 10 dakika.
Maalesef Uğur'cum pek fazla vaktimiz kalmadı. Başka karşılaştırmalarımız da var. Kararın kesin mi Gamze? Peki seni yerine alıyorum. Resul'cum sen dilersen devam edebilirsin.
Memnun oldum.
İyi bak kendine, çok teşekkür
Sen de.
Peki sonra görüşürüz.
ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum canım.
Güzel abla. Görüşürüz.
Benim narin narin yarim suya düştü hayalim.